Merhaba. Eğitimde dijitalleşme son zamanlarda hiç olmadığı kadar hız ve önem kazandı. Biz de eğitimin dijitalleşmesi yanında kalite güvencesini sağlamaya amaçlayarak yüz yüze ve uzaktan eğitimde kullanılmak üzere yerli ve milli bir öğrenme yönetim sistemi geliştirdik. Sistemin adı Ahi Yeterliliğe Dayalı Dijital Eğitim Portalı. Kısaca AYDEP. AYDEP'i diğer öğrenme yönetim sistemlerinden farklı kılan en ayırt edici özelliği yeterlilik temelli, çıktı odaklı ve öğrenci merkezli bir öğrenme yönetim sistemi olmasıdır. Gelin AYDEP dijital dünyasına bir yolculuk yapalım. Bu öğrenme yönetim sistemini ve eğitimde kalite güvencesinin nasıl sağlandığını birlikte görelim.
AYDEP, yüz yüze eğitimde kalite güvencesini sağlamak için geliştirilmiş bir öğrenme yönetim sistemidir. Bununla birlikte uzaktan eğitimin tüm gereksinimlerini de karşılayacak niteliktedir. Aynı zamanda AYDEP, geleceğin kampüssüz üniversite anlayışına uyum sağlayacak şekilde tasarlanmış gelişime açık bir yazılımdır. AYDEP, bilgisayar, tablet ve mobil cihazlarla uyumludur. AYDEP, üniversitelerin kullandığı öğrenci bilgi sistemleri ve diğer uygulamalarla bütünleşik biçimde çalışır. Öğrenci bilgi sisteminde var olan tüm veriler web servisleri aracılığıyla AYDEP'e aktarılabilir. AYDEP, modüler bir yapıdadır ve hiyerarşik yetkilendirme imkanı tanımaktadır. AYDEP Öğrenme Yönetim Sistemi'nde yöneticiler anlık olarak senkron ders takibi yapabilmekte, yapılan senkron derslerin raporları alınabilmektedir. Yoklama listelerine AYDEP Öğrenme Yönetim Sistemi üzerinden ulaşılabilmektedir.
AYDEP, öğrenmeye ve öğrencinin çok yönlü gelişimine odaklanır. AYDEP, öğretim elemanı ve öğrencinin subjektif davranışlarının sınırlanmasını ve iyi planlanmış, standartize edilmiş bir süreci garanti etmektedir. AYDEP, müfredat tasarımlarında program mezunlarının yeterliliklerini tanımlar. Derslerin bu yeterliliklerle ilişkilendirilen taksonomik öğrenim çıktıları ve kazanımlarının yazıldığı belirtke tablolarıyla öğrencinin neleri hangi düzeyde öğrenmesi gerektiği ilan edilir.
AYDEP, diğer öğrenme yönetim sistemlerinden farklı olarak yeterlik temelli bir yapıya sahiptir. AYDEP Öğrenme Yönetim Sistemi'nde program yeterlikleri, mesleki bilgi, mesleki beceri, tutum ve değer alanlarına göre tanımlanabilir.
Kazanımlara girilen ve uzman denetiminden geçen sorularla bu kazanımların ölçütü garanti altına alınır ve mesleki eğitim boyunca elde edilen kazanımlar hiyerarşik olarak birikerek yeterlilikleri sağlar. AYDEP Öğrenme Yönetim Sistemi'nde Bologna bilgi paketleri kolayca oluşturulabilir, akreditasyon süreçlerine kolayca hazırlanabilirsiniz.
AYDEP, yeterliliğe dayalı ölçme ve değerlendirme altyapısına sahiptir. AYDEP Öğrenme Yönetim Sistemi'nde kazanımlarla ilişkilendirilmiş farklı türde sorular hazırlanabilmekte ve soru bankası oluşturulabilmektedir. Soruların geçerlilik ve güvenilirlik analizleri otomatik olarak yapılabilmektedir. Ayrıca performansa dayalı sınavlarda rubrik derecelendirme ölçekleri kullanılarak yeterlilik odaklı bir değerlendirme yapılabilmektedir. AYDEP, üzerinde yapılan ölçme ve değerlendirme uygulamaları ile önceden belirlenen kazanımlara, öğrenme çıktılarına ve program yeterliliklerine ulaşıldığı garanti edilerek eğitimde kalite güvencesi sağlanmaktadır.
AYDEP, öğretim elemanları ve öğrencilere güçlü bir arşivleme imkanı sunar. AYDEP Öğrenme Yönetim Sistemi'nde geçmiş yıllara ait dersler, tanımlamalar ve öğrenme materyalleri, ders yoklama listeleri ve sınav sonuçları saklanabilmektedir.
AYDEP ile eğitimde kalite güvencesi sizleri bekliyor.